Cupid Piper. Cupid. Ben bunu alacağım. Cupid Piper. Sen mi geldin Mehmet abi? Dur. Kim var şu an? Tamam. Başladı. Yanımda Mr. Ray var. Aldım Berke'yi. Oha, bunlarda 4 yük var. Tamam, kaçtılar bunlar. Gel sıkıştıralım. Burayı kırıyorum ya. Karla yaklaşamam. Uzak durmam lazım. Aha. Bu nereden geldi ya? Helal. Bir güzel oynadı orada. Al yükleri al. Kal uçar üstüne. Uçar o. Ya, aksesuarla. Tamam, güzel. Oha. Herkes bize geliyor. <laughs> Bu bir bayağı güzel oynuyor. Mr. Ray.
Eray, biri İngilizce yazdı.
Efendim.
Lütfen Bibi oynar mısın? En sevdiğim karakter diye bir sonraki maçta.
Ben gerçekten fokus yapamıyorum. Bibi alayım mı? Bibi. Tamam ya, Bibi.
Aynen, yabancı biri istedi.
Bu bir güzel oynadı bu arada. Yenildik ama güzel oynadı. Ben Bibi alayım o zaman. Tamam. Hareket Show, Bibi Show, Bibi Show istiyorlar. Tamam. Bibi Show gelsin. O zaman savaş topu atacağım. Şimdi Bibi'ye karşı Shelly alacaklar. Logi.
<laughs> Üç tane şeyle geliyormuş bir şekilde. <laughs>
Bibi Show.
Bir alıp hareket yap.
Kod burada. Çoktan geldiler. Aynen.
Abi pusuyorlar mı? Ne yapıyor? Elleri hazır mı bekliyor bu adamlar ya?
Bekliyor ha tabii. Herkes girmek istiyor.
Baksana tık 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 tık.
Tamam, Bibi Show geliyor. Hazır mısınız? Sonra Mortis alırım, tamam. Bundan sonra Mortis alırım. Ondan sonra son kere hesaplaşma falan açarım, giderim. Yayın şu an 1,5 saat yayın yapıyorum şu an.
Bak 35K olacağız neredeyse ya yayının sonuna doğru. Şu an 34.
Ben zaten 30 bin istedim, geldi. Teşekkür ederim. Ama daha çok tabii. Daha iyi. Mortis, Shelly, Leon. Bak dedim ya Shelly gelecek. Aa, Mr. A geldi. Bu demin benimle bir oynadı. Güzel oynuyordu.
Nasıl ya? Adam iki oyuna da katıldı.
Mortis de bu arada BB counter'ı, biliyor musun?
Böyle gelip dash atıyor ya, bir anda yok oluyor. Tam senin o atak şeyinden çıkıyor direkt. Ama yakalasan affetmezsin yani Mortis'i. Duvarlar falan var ya bir sürü.
Top bende olsun, ben o şeyi yapayım. Gol atayım. Konuşarak oynamak çok zor ya benim için. Hiç alışmadım. Ben sessiz oynuyorum zaten. Bir de Shelly bayağı BB'yi counterlıyor. Leon var bir yerde.
Ben geldim.
Hoş geldin abi. Hoş geldin abi. Bu Shelly'e nasıl gol atacağım? Hep ulti var ya. Zor. Güzel güzel. Tamam, hareket geliyor. Yani oldu mu bilmiyorum. Güzel. Güzel.
Oldu oldu. <laughs> Güzel oldu.
Oldu değil mi?
Çok güzel oldu. Evet.
Takım arkadaşlar çok iyi oynadı. Versene, ben kahraman. Trick shot atacağım. Dur. Aa yok, Shelly'nin ultisi var. Şöyle de yaparız. Aha. <laughs> Dur.
Tam köşeye attım. Tamam arkadaşlar, Mortis oynayacağım şu an. Ondan sonra bir el hesaplaşma oynayacağım sizle. Ondan sonra da kapatacağım yayını. Bende neredeyse her kostüm var. Şey. Ben bunu alacağım. Ya da yok ya. Bunu alacağım. Serseri Mortis. Daha çok şey lazım. Mehmet abi. Mod.
Efendim.
Mod. Daha çok mod lazım.
Evet, onu ayarlamalıyız. Aynen. İşte bugün az tecrübe topladık Eray.
Zaten bugün ilk test yayını zaten böyle.
Evet.
Tamam, açtım o da. Ha, map bu olsun ya. Ha, Equak beni bekliyor. Ben Equak'a bir yazayım. Söyleyeceğim gelemem şu an. Equak boşuna bekliyor beni. Ben gelemem şu an. Dostluk yapacağım. Tamam.
Eray, çok kişi soruyor ne cihazdan oynuyorsun?
Dur, ben hep aynı kişi. Kahraman, kusura bakma, açacağım seni. Dur, aynı kahramanla dur.
Eray, çok kişi soruyor ne cihazdan oynuyorsun?
Ben iPad Pro'dan oynuyorum. iPad Pro. iPad Pro. Dur. Göstertebilir miyim? Yoksa green screen.
Tabii gösterebilirsin. Tabii ki.
Kahraman, kusura bakma, açacağım.
Gösterebilirsin ya direkt.
Eline sağlık. Dur. Ha yok. Nasıl göstereceğim ya? Bak. iPad. Bundan oynuyorum. Gösterdim değil mi? Ha, tamam.
Evet.
Bundan sonra son kez hesaplaşma açacağım. Kun je voor mij met Louis spelen? Ik kan hierna, nee, ik ga hierna nog één potje showdown. En daarna ga ik stream afsluiten. Dus die Louis kan ik helaas niet, sorry. Hollandaca konuştum arkadaşlar. Biri yazmıştı ona. <laughs> Ulan niye Shelly alıyorsunuz ya? Niye Shelly alıyorsunuz? Tamam, ben öleceğim ya. Ya da gol atacaklar. Aynen.
Tamam, çevireceğim. Ver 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 ver. Ya Shelly'e ne yapacağım ben? Ya. Tamam, yenildik.
Full konter almışlar.
Biliyorum biliyorum, bilerek yapıyorlar ama şunlar.
<laughs>
Neyse, boş ver. Tamam, hesaplaşma açıyorum. Okey. Son maç bu olsun. Onu sonra kapatacağım Ahmet abi. Şey.
Tamam.
Zaten bakmamız lazım birkaç.
Teşekkür ederiz yayın için. Çok güzeldi.
Ben söyleyeceğim bu maçtan sonra. Ben bu kostüme baksana. Harika değil mi?
Hangisi?
Bu Brawl Pass'in Dynamike kostümü.
Evet, o bayağı komik yapmışlar onu.
Bellboy.
Onun ultisi var ya, böyle bilmiyorum, böyle sanki iyi görünmüyor böyle atıyor.
Baksana sanki şeye gidiyor, tatile gidiyor.
Evet.
Pilot olmuş.